Ioniq altıda planlanmış şarj yapabilmek için öncelikle e, şu ekranda, yani bu ekrana nereden geliyoruz? Şu ana menüye tıkladığın zaman, aracın üzerine tıkladığında şurada bir şarj e, cihazı işareti var. Buna tıkladığın zaman önce aracın ayrılma zamanını belirlemen lazım. Bura aktif olursa o zaman planlanmış şarj yapabiliyorsun. Burayı aktif ediyorsun. E, bunu nasıl ayarlarsın? Burada e, hangi günlerde arabayı kullanacaksın? Eğer sabit bir işin varsa, işte saat sekizde ya da yedi ellide evden çıkıyorsan günlerini ayarlıyorsun. Ondan sonra saatini ayarlıyorsun. İşte sabah ya da öğlenden sonra okey bas-, basıyorsun. Burası aktif olduktan sonra bir geri geliyorsun. Şurada saat zaman ayarına geliyorsun. <clears throat> Zamanda buralar off, e, görünecek eğer hiç ayar yapmadıysan. Burayı on yapıyorsun ve, e, şarj zamanını ayarlıyorsun. Mesela gece üç ayarladım ben. Gece üçte şarj başlayacak. yedide bitecek. İşte dolarsa ya da dolmazsa veya bunu uzun yapabilirsin. Zaten aşağı yukarı bir zaman dilimi. E, yalnızca yan zaman tarifeleri dedim ben. E, bu yan zaman tarifesi önceliklendirildi dediğinde, e, o işte, e, bazı zaman dilimlerini ön plana alıyor. Sanırım bu gece işte şarj ücreti, ücreti düşük olduğu için. Neyse, ben sadece bunu tıkladım. E, ve normal şarj kutun varsa, e, işte Vestel gibi işte duvar tipi şarj yirmi iki K W'lık bir şarj cihazın varsa on bir K W'lık, işte kartını okutuyorsun, takıyorsun, bekliyor. üç olduğu zaman araç şarja başlıyor ya da işte prizden, e, taktığın zaman, ama işte prize takılı olması lazım aracın. Tamam mı? Ondan sonra saat üçte, e, şarjın başlıyor, e, ve yediye kadar şarj ediyor. E, şarj olursa erken biter. Eğer şarj bitmedi yedide keser şarjı. O şekilde bir ayarlama yapabilirsin. E, bunun, e, bu da şarj, e, evden çıkacağın zamanı ayarladığında, mesela yedi elli yazmıştım ben. yedi elliden önce arabayı ısıtmaya başlıyor yirmi dört dereceye. Eğer buzlu karlı bir durum varsa işte, e, buzunu karını da çözüyor. O şekilde arabayı hazır hale getiriyor. Bu şekilde okey diyorsun. E, yani şarj cihazını ayrı ayarlıyorsun. Evden çıkışını, arabayı ısıtmayı da buradan ayarlıyorsun. Ben bu saatlerde evden çıkacağım diyorsun. Araba o şekilde kendini, e, ısıtıyor. E, şarj, duvar tipi şarj cihazından nasıl olduğunu da ayrıyetten bu videonun sonuna ekleyeceğim.
Evet, şu an şarjı üçe ayarladım. Ve ekranda şöyle bir uyarı, planlama zamanı diye bir uyarı çıktı. Saat üçte biraz önce gösteriyordu. Şimdi geç kaldım biraz. Heh, evet. Saat üçte şarj edeceğini söylüyor. Başlayacak diyor. Ve şarj cihazı da normalde mavi yanar. Şarj başlayacağı zaman e, şarj durduğu için, yani bekleme modunda olduğu için yeşil yanıyor şu an. Aktif olduğunda, şarj başladığında mavi yanacak.